Evet. Profesör Doktor Abdülkadir Develi hocamız, ekonomist bizimle e, birlikte. Günaydın.
Günaydın efendim.
Şimdi tam da sizin alanınızdaki konuları e, konuşmaya başlamıştık ki hoş geldiniz yayına. E, Faruk abi az önce işte iş insanları üzerinden, ekonomiyi bu dönemde nasıl konuşuyorduk, şimdi ne olacak üzerinden konuşmaya başlamıştık. Bu boykot meselesi e, ve yapılan çağrılar hakkında düşüncelerinizi önce alayım, sonra detaya geçelim.
Ee, tabii az önce de söylendiği gibi tam bir akıl tutulması. Kimi boykot ediyoruz? Ülkede faaliyet gösteren, üretim yapan, ihracat yapan, istihdam sağlayan, katma değer üreten e, firmaları mı boykot edilecek? Yani bu tam anlamıyla bir akıl tutulması. Bakın Trump amacı ne? E, tamamen yatırımı tekrar A B D'ye çekmek tarifelerle. E, burada bir ayrım yapmadan herkes gelsin diyor. İçeride üretsin diyor. E, biz de içeride üreten, ihracat yapan, istihdam sağlayan firmaları, kendi firmalarımızı e, böyle hedef gösterecek açıklama yapılması tam anlamıyla bir akıl tutulması. Bunu ben izah da edemiyorum. E, tabii siz de az önce de haberde verdiniz. Yani İsrail'in bu insanlık suçuna e, karşın herhangi bir, bir tepki, bir refleks olmadı. E, C H P Genel Başkanı'ndan veya buna dair bir yönlendirme durumu da olmadı. Fakat bir bakıyorsunuz ki kendi, kendi ülkemizde Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde üretim yapan, istihdam sağlayan, orada yüz binlerce insan çalışıyor bu farklı farklı firmalarda, evlerine ekmek götürüyor. Peki bu insanlar şu an kendilerini nasıl hissettiler? Yani e, bu Özgür Özel, Özel'in açıklamasından sonra. Bakın ekonomi hepimizi ilgilendiren bir husus. Yani burada e, açıklamalara baktığımız zaman özellikle ekonomiyi sürekli ön plana çıkartıp işte e, bakın bu kadar işte Türkiye, Türkiye ekonomisi zarar gördü deyip böyle bundan sevinen bir durum, sevinme durumu söz konusu. Ama buna rağmen Türkiye ekonomisi güçlü. Bu da altını çizmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı ifade ettiği gibi Merkez Bankası'nın rezervleri güçlü ve zamanında ve yeterli şekilde burada müdahale etmek kabiliyetine sahip Merkez Bankası. Bankacılık sektörü yine aynı şekilde çok güçlü. Cari açık e, kontrol edilebilir düzeyde. Depreme rağmen bütçe açığı yine aynı şekilde e, kontrol edilebilir düzeyde. Buna baktığımız zaman Türkiye'nin e, işte bu olaylar öncesi C D S'i iki yüz elliye kadar düşmüştü ve birçok firma, birçok e, uluslararası kuruluşta Türkiye'nin büyümesine dair tahminini ya yukarı doğru revize ediyor veya pozisyonu koruyor ki bu ortamda özellikle ticaret savaşlarının konuşulduğu ortamda Avrupa Birliği'nin, A B D'nin büyüme oranları aşağı doğru revize edilirken Türkiye'nin büyüme oranı ya korunuyor veya yukarı, yukarı doğru revize ediliyor. Yani Türkiye ekonomisi bu noktada oldukça güçlü. Fakat gerçekten yerli ürünlere boykot çağrısını ben vatanseverlikle aynı noktada göremiyorum, tutamıyorum.
E, dolayısıyla burada biz üretimi öncelerken, istihdamı öncelerken, istihdam politikalarını işsizliği azaltmaya çalışırken, tek haneli rakamlar tutulması için bir sürü politika yürütülürken ve iki yıldan beri süren bir ekonomi programı var burada. Burada maksat dezenflasyon sürecinin sağlanması, sağlıklı büyüyebilmek, istihdamın artırılması, işsizliğin düşür-, düşürülmesi. Bu bir ekonomi aynı zamanda bir milli bir meseledir. Dolayısıyla ekonomiye yapılan bu tür e, saldırıları ben milli bir davranış olarak nitelendirmiyorum maalesef.
Evet. Faruk abi, aslında burada günün başında ve sonunda ne konuşursak konuşalım, o temel konuştuğumuz nokta öyle ya da böyle ekonomi.
Doğru.
Yani ekonominin çevresinde konuşuyoruz aslında. Siyaseti de, dünya konjonktürünü de, yaşananları da, hayatımızı da, her şeyi. İşte ne konuşuyoruz? Ev kiralarını konuşuyoruz, marketleri konuşuyoruz. Ee, biraz önce hocam da söyledi, iki yıldır e, süregelen bir programı, bir mücadeleyi konuşuyoruz. Sorunları, aksaklıkları buradan dile getiriyoruz. Vatandaşın isyan ettiklerini konuşuyoruz. Tüm bunların e, çerçevesinde ne diyoruz? Önce ya da sonra. Nerede konuşursan konuş, ekonomiyi konuşuyoruz değil mi? Şimdi mesela birazdan açarız rakamlarda borsayla ilgili son günlerde yaşananlar da malum. Alınan bazı tedbirler vesaire oldu. Biraz da o başlığı açalım mı? Ne oldu?
Olur. Yani şimdi tabii e, mesele şu oluyor. Tepede bunu konuşunca hani biz e, bir siyasi çıkar ya da rant ya da siyasi bir amaçla e, elde etmek için ekonomiye bir saldıralım. Sonra diyelim ki bak ekonomi kötü oluyor. Siz bunu yaptınız, ekonomi kötü oluyor. O zaman bundan vazgeçin dedirtelim. Hani şeye kadar geliyor. Senin bir e, hatıran var ya, hani bir teyzemiz markette gitmiş ve markete demiş ki arttırın arttırın fiyatları da bunlar gitsin.
Evet, unutmuyorum mesela benim.
Oraya kadar gidiyor. Halbuki orada arttırılan fiyatlar sana zarar veriyor. Haberin yok mu? Az önce hocam söyledi. Ekonomi milli bir mesele yani. Netice itibariyle hani böyle e, siyasete alet edilecek bir durum değil ki. Herkesi ilgilendiren bir durum var. Ama bir e, kesim var ülkede. Dolar yükseldi, o zaman zil takıp oynayalım. Ekonomi bozuldu, zil takıp oynayalım. Niye? Çünkü buradan bir siyasi rant elde edelim. Evet, bu olay ilk soruşturma başladığında piyasalar bir tepki verdi. Hocam da söyleyecektir. Ama o tepki hemen alınan tedbirlerle düzeldi. İşte bugün de e, yeniden borsada bir yükselişle açılış başladı. Dün de aynı şekildeydi. E, bir program uygulanıyor. Bu rezervler e, gerçekten güçlü ve e, kurun çok artmasında bu rezervler sayesinde önlemiş olduk. Eski Türkiye ekonomisi yok, o kırılganlıklar yok, dirençli bir ekonomi var. Onun altyapısı oluşturuldu ve kararlılıkla uygulanan bir program var. İşte e, hafta sonu e, Mehmet Şimşek, e, e, Hazine ve Maliye Bakanı e, banka müdürleriyle bir iftar yaptı. Daha sonra Merkez Bankası yine banka müdürleriyle görüştü. Bugün yabancı yatırımcılarla bir görüşme yapılacak vesaire. Ekonomi yönetimi zaten olaya hakim. Ekonominin altyapısı da dirençli olduğu için bu amaca ulaşamayacaklar. Ama milli şirketleri hedef alarak, Orada çalışan yüz binlerce kişinin ekmeğini hedef alarak e, bir akıl tutulması yaşanıyor. Bunu da ibretle izliyoruz. Maalesef bunu e, işte Türkiye'nin kurucu e, partisiyiz diyen Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanının yapıyor. Yani sokaktaki şu vandalların söylediği sözleri bir şekilde hani e, bunlar yapar diyorsun ama C H P'nin genel başkanı çıkıp da milli şirketlere eğer hedef aldıysa orada durup düşünmek lazım yani.
Hı.
Ne
Aslında Cansın Hanım orada
Bir de sizin sorunuz
yapıyorsun kardeşim sen
bir
önemli.
demek lazım.
detay, bir detay yok bir detayı da atlıyoruz.
Onu siz de sorun biraz sonra. Bakalım ne cevaplar gelecek.
Bu listeyi kim hazırladı? Bu listeye ben neden giremedim? Yani bu listenin kriteri ne? Bakın bir, darbe dediler, siyasi kriz çıkartmaya çalıştılar. Sonra sokağa indiler, toplumsal kriz. Üçüncüsü de ekonomik kriz. Buna beşinci kol faaliyeti dediler ve C H P Genel Başkanı bunda kendini kullandırıyor. Bak tekrarlıyorum. Bu listeyi kim hazırladı? Bu listenin kriteri ne? Ben neden giremedim? Bak bu hep böyle detayı atlatıyoruz. Bize böyle boğduruyorlar kelimelerle. Bu hep bilinçli. Hep bilinçli bir şekilde. Şöyle bir Türkiye düşünün. Sokaklar karışmış. Yapmak iste. Aynı zamanda da ekonomik kriz çıkartılmaya çalışıyor.
E kime yarayacak bu?
Ve e, küreselcilere, aparatlara, Gezi, Gezi Parkı'ndaki parkını kim ya organize?
Ne yapacak? C H P böyle bir ülkeye iktidar o mu olacak?
Terörsüz. Bakın hocam ne de yüz yetmiş mi, efendim
Sorumu ne olur duyun. C H P böyle bir ülkeye iktidar mı olacak o zaman?
C H P iktidar olmak istemiyor ki. C H P iktidar olmak istese bugüne kadar olurdu. Yani ana muhalefet partisi, ana muhalefet partisi nasıl iktidar olur biliyor musun?
İstese olurdu.
İktidarın ensesinde boza pişirir. Projelerini hazırlar. Ben her zaman verdiğim örnek var. Der ki iktidara sen Kaan uçağını yaptın. Süper bir iş. Takip ediyoruz. Ama ben uzaya çıkan mekik yapacağım. Hatta onun içine bir astronot kurup ilk arsa Mars'a inen Türk astronot ben yapacağım der. Çıtayı yükseltir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ürettiği siyasete bakarsın son yıllarda tırnak içinde diktatör gitsin, Erdoğan, Erdoğan gitsin üzerine oynuyorlar. Bakın Cumhuriyet Halk Partisi en kötü sınavı nerede verdi biliyor musunuz? on beş Temmuz'da. Yeni Kapı'ya geldi Kemal Kılıçdaroğlu. O zaman da Özgür Özel grup başkan vekiliydi. Hı hı. Yanında Yeni Kapı'ya geldi, arka kapıdan kaçtı. Kontrollü darbe. O zaman, o zaman Yeni Kapı'ya gelmeyeceksin. Eğer FETÖ'cülere sempatiyle bakıyorsan, yani kontrollü darbe dediği için söylüyorum, başka bir amaçla değil. Yanlış anlaşılmasın. Hı hı. Yani o darbe girişimine farklı bakıyorsan Yeni Kapı'ya gelip o fotoğrafı vermeyeceksin. Zaten o andan itibaren çok kötü bir sınav verebildi. Sonra baktılar, baktılar gerçeklik var Cansın Hanım. İş başka türlü değil, terör, darbeydi. Ama Özgür Özel'i söyleyeyim, o akşam meclise geldi, grup başkan vekili olarak oradaydı. Yani bir şeyde gerçeklik söyleyeyim. Ama sonra bu süreçte çok kötü bir sınav verdi. Hala çok kötü bir sınav verdi. Ekrem İmamoğlu'na adalet arayışı ayrı, sokakları karıştırmak ayrı. Ekrem İmamoğlu'na adalet arayışı ayrı, ekonomik kriz çıkartmak ayrı. Bakın hukukçular anlatıyor. Şu anda an itibariyle Ekrem İmamoğlu soruşturma var. Suçsuz. Ahmak davasından da ceza almadı. Diğer davalarından da ceza al- almadı. Bir tek Ekrem İmamoğlu'nun idari olarak kesinleşen diploması yok sayıldı.
Onun dışında şu andaki bütün bu hukuksal süreçlerde aklanabilir. Bu davalardan beraat edebilir. Der ki savcı hakime gönder. Hakim ölçer terazisini. Beş tane konuda haklısın der Cumhuriyet Savcısına. Ama iki konuda bu adamı iftira atılmış, yalan bir beyan der. Ona göre hüküm verir karar. karar. Ama sanal bakın, sosyal değil e, Cansın Hanım, hı hı. Sosyal olmak iyi bir şeydir. Sanal medya, provokatif medya, medya üzerinden mahkemeler kuruluyor. Sokaklar karıştırma. Görüntüleri Cumhurbaşkanımızın değerli annesine e, hakareti nerede gördük biz? Sanal medyada, provokatif medyada. Hep çalışılmış. <clears throat> Özgür Özel de burada kendini çok iyi küreselcilere kullandırılıyor. Bir uluslararası medyaya çıktı, ismini vermeyeceğim.
Evet.
Bırakın ülkemizi şikayet etti ya. Bu az önce neden ülkeyi yönetti, nasıl bir... Türkiye Cumhuriyeti Devleti benim ülkemi şikayet etti. İzleyin o röportajı. Ekrem İmamoğlu'na hak aramak ayrı, ayrı.
Peki.
Kendilerine göre haklı ya da haksız. Bu güzel vatanı, bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne Amerikalılara şikayet etmek ayrı.
Peki. Şimdi Güngör Yavuz Arslan az önce biz konuşurken ısrarla üç kez şu soruyu sordu. Dedi ki tüm bunlar yaşanırken mesela yakın geçmişte bir sürü şey yaşandı. TÜSİAD nerede? Ben merak ediyorum ee, diye üç kez bu soruyu sordu. Ben burada
Bir de bir de her şeye konuşanlar var. Her şeyde fikir beyan eden kitleler var ya.
evet Abdülkadir Develi'ye döneyim.
Onlar da. Onlara gri alan diyorum ben.
Ee, soruyu sormuş olayım.
E, tabii sessiz kalmaya devam ediyorlar ki bu aslında dedi az önce ifade ettiğim gibi e, ekonomik refah, e, aynı yaşam maliyeti, e, isti, ekonomik istikrar, bunların hepsi milli bir konu. Buna dair en azından istikrarı sağlama noktasında bir duruş gösterebilirler ki şu anda sessiz kalıyorlar. Bekle gör politikası içerisinde. Fakat Türkiye ekonomisi son derece güçlü. Bunu söylemek istiyorum. İmamoğlu'nun tutuklandığı günde e, sizle programdaydık ve orada şunu ifade ettim. kırk bire çıkmıştı dolar. Çok hızlı bir şekilde geri çekilme olacak dedik o, o gün itibariyle. Ve nitekim bakın şu anda otuz sekizin altında. Çünkü Merkez Bankası'nın rezervleri oldukça güçlü ve güçlü müdahale etmek kabiliyetine sahip.
Evet.
Sadece Merkez Bankası değil, S P K olsun, B D D K olsun, Türkiye Varlık Fonu hepsi eşgüdüm içerisinde müdahale ediyor. Çünkü aynı zamanda uyguladığımız politika T L'nin güçlenmesi noktasında uygulanan sıkı para politikası, enflasyonu mücadele durumu söz konusu ve bunun en önemli bileşimlerden bir tanesi ise T L'nin konumunu güçlendirmek, direncini artırmak. Temel konu bu. E, diğer dolayısıyla bu e, dolar T L, Euro T L tarafında ben çok fazla risk görmüyorum. E, borsada hızlı bir şekilde kendini toparlamaya başladı. Çünkü olayları böyle bir iktisadi rasyonel akıl, akıl ile ele aldığımız zaman, yani burada bütçe açığı veya döviz talebi oluşturulacak bir durum söz konusu değil. E, olağanüstü bir gelişme de Türkiye ekonomisinde değil. E, bütün parametreler, makroekonomik veriler bu noktada programın öngördüğü şekilde devam ediyor. Hal böyleyken birdenbire borsadaki bu keskin çıkışları manipülasyon olarak değerlendirmek istiyorum. Fakat buna rağmen bakın hızlı bir toparlanma durumu söz konusu. iki nokta yirmi sekizlik bir yüzde bir artış durumu var ki bu e, e, dumanlı ortamın ortadan kalkmasıyla beraber iktisadi realitelerin, verilerin ön plana çıkmasıyla birlikte ben borsanın hızlı bir şekilde büyüme hikayesiyle beraber, bakın borsa demek büyüme demek, büyüme hikayesi ne kadar güçlü olursa, uluslararası kuruluşlar sizin büyümenizi destekleyici yönelik o ne kadar çok açıklama yaparlarsa, metin, metin, metin çıkarsa o kadar çok borsada da toparlanma durumu söz konusu oldu.
Evet.
Dolayısıyla ben bu noktada borsanın önümüzdeki haftalarda iktisadi realiteye kendini yaslayarak hızlı bir şekilde kendini toparlayacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Çok teşekkür ediyorum ben de yayına katıldığınız için. Abdülkadir Bey, sağ olunuz.